Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü açılımda mesajlar o kadar net, o kadar güçlü ki hepsi tek bir şeye işaret ediyor. Hayatınızda büyük, çok önemli bir adım atmak üzeresiniz. Lafı hiç uzatmadan hemen konuya dalalım diyorum. Bakalım bu yolculuk sizin için ne anlama geliyor? Gelin adım adım slaytlarla bir göz atalım. Evet, ana tema tam olarak bu. Büyük bir adım atmak. Yani önünüzde yepyeni bir kapı açılıyor, yepyeni bir yola giriyorsunuz. Belki kişisel hayatınızda, belki işinizde. Ne olursa olsun bir dönüm noktasındasınız. Peki bu büyük adım tam olarak ne? Ve bu gücü nereden buluyorsunuz? Hadi gelin biraz daha derine inelim. Şimdi bu adımı atacak gücü nereden buluyoruz, değil mi? Bunun cevabı için şöyle bir geriye, geçmişe bakmamız gerekiyor. Çünkü şu an bulunduğunuz yer kesinlikle bir tesadüf değil. Çok sağlam bir temeliniz var. Aslında her şey geçmişteki bir başarıya dayanıyor. Bakın, geçmiş pozisyonunda savaş arabası kartı var. Bu ne demek biliyor musunuz? Siz zaten bir zaferden geliyorsunuz. Bir zorluğun üstesinden gelmişsiniz, bir mücadeleyi kazanmışsınız, yani A noktasından B noktasına başarıyla ulaşmışsınız. Kısacası bu yeni adımı atarken zayıf falan değilsiniz. Tam tersine çok güçlü bir konumdasınız, arkanızda kazandığınız bir zafer var. Geçmişteki o zaferden bugüne geldiğimizde ise bambaşka ama çok güçlü bir enerjiyle karşılaşıyoruz. Bir sonlanma enerjisi. Ama bu öyle kolay bir son değil, onu söyleyeyim. Bu sizin kişisel gücünüzü elinize almanızı gerektiren, adeta kaçınılmaz bir bitiş. İşte bu slide şu an yaşadığınız durumun dinamiğini mükemmel özetliyor. Bakın, bir tarafta kılıç onlusu var. Yani acı verici, kaçınılmaz bir son. Belki bir kalp kırıklığı, belki derin bir hayal kırıklığı. Ama hemen diğer tarafa bakın, değnek kralı. Yani kim? Siz. O kararlı duruşuyla, özgüveniyle bu durumu bitirme gücüne sahip olan kişi tam olarak sizsiniz. Yani işin özü ne biliyor musunuz? Artık hayatınızın kontrolünü elinize alma zamanı, bu bir seçim anı. O acının içinde öylece durmak yerine bilinçli bir şekilde tamam bu bitti deyip o durumdan veya kişiden uzaklaşma ve kendi yolunuzun lideri olma zamanı. İlerlemek için bazı şeyleri geride bırakmak zorundayız. İşte bu tam da o fırsat. Peki, bu kararlı bitişi gerçekleştirdiğiniz diyelim, sonrasında ne olacak? Gelin şimdi geleceğe bakalım. Evet, kabul ediyorum, önünüzdeki yol biraz sisli görünüyor olabilir. Hatta bu belirsizlik biraz korkutucu bile gelebilir. Ama inanın bana, o sisin ardında gizli bir nimet, bir hediye saklı.
Şimdi soruyorsunuzdur, ya önümdeki yolu tam olarak göremiyorsam? E çok normal, bilinmeyene adım atmak her zaman biraz endişe vericidir. Belki yeni bir iş, belki biten bir ilişki, belki de bambaşka bir şehir. Yolun sonunu görememek hepimizi korkutur, bu çok insani.
İşte tam da bu noktada bugünkü açılımın belki de en kilit mesajı geliyor. Bazen sadece teslim olup güvenmek gerekir. Yani evrenin, ilahi sistemin sizin için bir planı olduğuna inanmak. Aldığınız o ilerleme kararına ve en önemlisi sezgilerinize yaslanma zamanı.
Ve bakın, bu güven boş bir güven değil. O belirsizliklerin içinde bile gelecekte sizi somut elle tutulur bir fırsatın beklediğini Tılsım Prensi müjdeliyor. Bu nedir? Belki işle ilgili, parayla ilgili, yepyeni bir projeyle ilgili harika bir haber. Yani evet, güvenmek için somut bir nedeniniz de var.
İşte bu yüzden bütün bu yolculuk aslında gizli bir nimet. Şu anki durum size ne kadar zor, ne kadar belirsiz gelirse gelsin, şunu bilin. Bu adımın sonunda sizin için bir hayır, bir güzellik var. O yüzden güvenin. Çünkü ruhun bir planı var ve her şey tam da olması gerektiği gibi işliyor.
Tamam, şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirelim. Peki bu büyük adımı atarken size yol gösterecek somut adımlar ne olabilir? İşte şimdi ileriye yönelik rehberimize, yani bu yolculuk için size özel hazırlanan yol haritasına bakalım.
Bu yolculukta yalnız değilsiniz, müthiş içsel kaynaklarınız var. Hadi tek tek üzerinden geçelim. Birincisi, geyik ruhu diyor ki, otoritenizi talep edin. Unutmayın, sizin için en doğrusunu yine siz bilirsiniz. İkincisi, rakun ruhu hatırlatıyor. Ne kadar becerikli olduğunuzu unutmayın. İhtiyacınız olan her şeye, tüm yeteneklere sahipsiniz. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, sezginize güvenin. O sizin en sağlam pusulanız. Ve dördüncüsü, anı yaşayın. Bütün gücünüz geçmişte ya da gelecekte değil, tam olarak şimdiki anda.
İçsel kaynaklarımız tamam. Bir de bunlara ek olarak bu dönüşüm yolculuğunuzu destekleyecek iki tane de somut aracımız var. Bunlardan biri bir kristal, diğeri de çok güçlü bir niyet cümlesi. Bu süreç için önerilen kristal labradorit. Neden mi labradorit? Çünkü o tam anlamıyla bir dönüşüm taşıdır. Hani gizli nimetler dedik ya, işte o temayla mükemmel bir uyum içinde. Çünkü labradorit, karanlığın içindeki o gizli ışığı, potansiyeli ortaya çıkarır. Bilinmeyene adım atarken korkunuzu alır, sezgilerinizi de güçlendirir.
Ve geldik niyet cümlesine. Bu yolculuk boyunca kendinize sık sık tekrar edebileceğiniz o güçlü cümle şu: Geçmişi sevgiyle bırakıyor, sezgime güvenerek yeni yoluma cesaretle ilerliyorum. Bu cümle var ya, aslında bütün bu açılımın bir özeti gibi. Geçmişi sevgiyle bırak, sezgine güven ve yeni yoluna cesaretle yürü.
Ve gelin bu analizi gelen en can alıcı, en vurucu mesajla bitirelim. Diyor ki, geçmiş ve gelecek sadece neşenizi çalar, yeni anılarınız şimdi yaratılıyor. Bakın bu çok önemli. Geçmişe takılıp kalmak ya da gelecek için kaygılanmak, bugünün büyüsünü kaçırmaktan başka bir işe yaramıyor. Asıl güç, asıl hayat şu anda. Çünkü o hayalini kurduğunuz o güzel yeni anılar var ya, işte onlar tam da şimdi bu attığınız cesur adımla yaratılmaya başlıyor.